Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Survivor oynuyoruz. Bu Survivor'ımızın ilk bölümü. Evet, şöyle ağaca gidelim. Oo, çok yanında bir yerde doğdum. Koş koş koş, ağaç ağaç, şöyle ilk olarak ağaç kıracağız. Bu arada Survivor'a öldüğüm zaman öldüğüm videoda final e, final video olarak açıklamada yazarım. Bu arada like atıp aşağıdan like atıp abone olmayı, bir de bildirimleri istiyorsanız bildirimleri açıp yeni videolardan anında haber alabilirsiniz. Yani bu arada niye girişte bir şey falan yok diyorsanız ben bilmiyorum. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Girişte böyle efektler yok bende, yani böyle logo tasarımı yapmak istedim. Bir gittim baktım logocuya on bin T L, on bin leva daha doğrusu. on bin leva, on leva yüz T L ise on bin leva. Yani on bin leva, on bin Bulgaristan levası yani. Çok fazla. on bin leva. beş bin euro yani fiyatında. beş bin euro, on bin leva, beş bin euro yani. Şimdi koş, bu arada yakında arkadaşlarımla, arkadaşlarım gelince Manhunt videosu da çekeriz. Manhunt bu arada. Manhunt videosu çekeriz. Minecraft'ta. Evet, yarın arkadaşlar bu videomuzun ikinci bölümü gelecek. Yarın Minecraft videosu gelecek. Sıvı, sıvı. Odun, odun on altı tane, tamam. Ya altmış sekiz tane mi? Koş. Bir de bak, sadece bir tane sopa yapıyoruz. Kaçalım bakalım. No, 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 no. Tamam. Daha bir sekiz tane çubuk yapabiliyoruz. Hı, aferin. Bir tane sadece bir tane çalışma masası yapalım. Çünkü yanlışlıkla ben o, böyle kaç tane yapabiliyorsam çubuk falan yapıyorum. İlk olarak bir tane taş kazma yapıyoruz. Ay, <laughs> taş kazma yapıyorum. Ee, tahta kazma yapıyoruz. Bu arada e, başka oyun videoları da gelebilir. Brawl Stars videoları gelebilir. E, başka böyle Stumble Guys videoları da gelebilir. Böyle garip bir sürü oyun oynayacağız. Yani oyun fa oyun kanalımız oyun kanalımız bayağı bir oyunlar oynayacağız. Bir de bayağı bir oyunlar bu arada. Yani dur bir iki dört farklı dört veya beş farklı oyunlar oynayabilir. Bayağı bu arada her gün video atma şans ihtimalim var yani. Yani gün bir her gün atma ihtimalim yüzde doksan İki. Yüzde sekiz kısımda bazen babam telefonunu vermiyor. E, telefonunu vermiyor. Çünkü babam işten geç geliyor. Geç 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 geliyor. İçin direkt olarak uyumak istiyor ve telefonunu vermiyor ve video atamıyorum bazen. Andazit şayse. Hayır, andazit farmı. Sadece andazit çıkacak. Bakır, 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 bakır. Adana'ya gidelim mi? Şalgamından geçecek mi? Şöyle bir tane baltacık yapalım. Baltacık, baltacık. Su. Bu arada böyle yapınca ilk olarak ilk önce kötü kazmanızın kırılmasını bekleyin. Ben bazen bunu unutuyorum. Bakırları taş kazmayla alacağım. Taş baltayla. Bakır. Bakır, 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 he, bakır. Ametist bulma çağı. Puh gibi. Bu arada bazı e, oyun videoları da gelebilir. Çok fazla oyun videosu gelecek. Büyük büyük bir çoğunluğunu Roblox bir de Minecraft oynayarak getirmeyi düşünüyorum. Diğerlerini e, biraz biraz oynayacağım böyle. Mesela haftanın sonuncu günü bugün şimdi benim Minecraft videosu atmam gerekiyor. Yarın ya Brawl Stars ya Stumble Guys ve farklı oyunlar çok oynuyor. Çok farklı oyunlar oynayacağız. Bu arada benim ismim Barış. Kanalım ismi Ramiz Motçov. Babam ismi ad yapmayı bilmiyorum. Kanalın ismi kaç kömür. Kömür kömür geldi. O bir sürü kömür var. Bir sürü. Kaç on yedi tane andazitimiz olmuş. Kömür fabrikası kuracağım. O kadar az kömür, çok az değil mi? Kaç bakalım. Dört kömür çok az. Hmm. Birazcık çubuk yapabilirim. Çubuk yaparak burasını kömür farmı yapabilirim. Kömür, kömür.
Fakı fakı fakı.
Arada ben anime sesi yapabiliyorum garip bir şekilde.
Merhaba arkadaşlar, ben başladım.
Ben garip bir şekilde anime yapabiliyorum. Anime. Dun dun. E sonra bir tane meşale yapmak isterim. Hmm. Hmm. Okay. Şey ailesi var mı? Ailesi var mıydı lan bunun? İnşallah yoktur. Ailesi geliyorsa sıçtık. Ailesi geliyorsa sıçtık. Kötü olur bizim işimiz. Anlarsalar çok üzülürler. Sonra bana dava açarlar. Davada kaybedersem. Hayvan hakları. İnsan hakları da devreye giriyor galiba. Piu! Parkur videosu çekiyoruz sanki lan. Parkur. Bu arada benim kostümüm var. Yani gördüğünüz gibi kostüm. Creeper adam.
Yok bir şey oldu da. Bu arada ben mutfakta videolarımı çekiyorum. Yatak odasında çekemiyorum video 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 video. Acıktık.
Bakı bakı bakı.
Taş yetmiyor. Tun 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 tun. Taş. Koş taş kaz. Dört tane taş. Tun tun. Böyle o böyle bayağı bir oyun, lütfen oyundan andazitler kaldırabilir mi? Kaldırılabilir mi? Öyle bir mod indireceğim, andazitler olmasın ya. beş bin tane andazit çıktı. Arasam bulamıyorum. Ve bir sürü kömür var mı? on iki tane kömür nedir? Biz de çıksa buradan on bin yıl yeter. Bu arada meşaleler sınırsız yanıyor bu arada. <gasps> Bu arada e, bu arada ben bunu e, Google'dan indirdim. Game Mode yapabiliyorsunuz. Play Store'dan paralı indirmek yerine Google'dan bunu yapabiliyorsunuz. Onun da videosu gelecek. Yani onun da videosu gelecek tabii ki. Ama o videoda ben telefonda yaptığım için çok kötü olacak bence o video. Çok kötü olma ihtimali var yani. O videoyu telefondan yaptığım için telefonda garip bir şeyler oluyor. Televizyondan izliyorsunuz. Çok garip işler oluyor. Altı. Vaa! Oğlum kömür dünyası mı bu ne? Kömür dünyası oyuna kurmuşum gibi. Keşke kömür bloğu yapabiliyor muyum? Ben acıktım. Mama istiyorum ben. Mama. Yemek. Yemek zıplayışı. Yemek. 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 Yemek.
Evet, ama şey yapalım, yapalım, bugün yapalım arkadaşlar.
Bu arada ben niye animasyon çıkarabiliyorum ki? Ben onu hiç anlamadım be ya. Bakırlar. Hayvan yemek. Lan! İşim bitti senin. Su. Su. Evet. Sen toprak eşelemek ister misin? Kusuz, e, tavukçuk. Niye yüzüme bakmıyorsun? Niye teklifimi kabul etmiyorsun? Şunu e, e, arkasından öldürdüm. Hadi gel lan. Küm. Hadi gel. O vurdu. Mızrak attı şerefsizlerden. Mızrak kaç. Canım yok. Atıyor şerefsiz. Yo, otuz beş metreden mızrak atan. Atıyor. Kuzum benim, saldır lan onlara. Saldır lan. Niye saldırmıyorsun? Bundan mızrak çıkar mı? Sence mızrak çıkar mı? Çıkmıyor mızrak. Mızrak çıktı mı? Çıktı mı mızrak? Çıkmadı şayet. Geliyor. Gel lan. Hop. Bu vursun. Kaç kaç.
Gece oluyor. Koyun. Koyun yatak. Koyun yatak. Koyun yatak. Yatak ihtiyacım var. Koyun. Lan koyunlar. Hayır. Vales. Lan Vales. Vales lan Merve. Merve adam Merve. Hak. Pu. Hak. Pu. Hak. Pu. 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 Bu arada ben telefondan oynuyorum. Yani güzel bir oyun. Kömür dünyası gerçekten yapamazlar kömür. Alo, neler oluyor? Tabaklar kırılıyor. Cinler mi var ya? Şaka lan. Annem birazdan mutfağa geliyor. Bu arada yemek saati. Ya diyor ama ben yemek yemeyeceğim. Yani beni aç bırakıyorlar arkadaşlar. Şaka lan. Bunu bu arada ciddiye almayın bu arada. Bu sadece bir tane şey. Bu arada canlı yayın yapabil yapmak istiyorum. E, YouTube'da canlı yayın yapmak için e, YouTube canlı yayın yapmak için kaç aboneye ihtiyacım var? Şaka lan. Twitch, Twitch, Twitch. Adalancos nokta com. Doğukan Adal Piu Piu. Bu arada Doğukan Adal Demir mi? Diyor. Anlatı tay. Oğlum benim demire ihtiyacım var. Demir. Dur. Bu nereden çıkış ha buradan? Demir gücü. Demir. Demir arama çalışması. Lütfen artık ben demir bulabilir miyim kardeşler? Demir bulamıyorum. Demir yok. Aynen demir yok. Demir, demir. Yarın ne videosu gelecek tahmin edin. Garip bu arada ben Brawl Stars'ta evet, bayağı bir oyunlarda kasıldım ben. Bazı oyunlarda öldüğüm için sinirlendiriyorum, siliyorum, tekrar indiriyorum ve oyunlar sıfırlanıyor. Ve bu benim stres yapıyor. <laughs> on beş dakika. Bu arada ben Beatboxer. Taş kazmam kırılıyor. Shit. Adana'ya gidelim. Urfa'ya gidek mi? Biberinden yiyek mi? Uludağ'a gidek mi? Karından yiyek mi? Karısından yiyek mi? Ham bakır piloyu piloyu pilo. Blok mu? Am balım bloğu. Ha pü pü. Ne yapacaktım lan ben? Tübe. Kadama yap. Ne eksik? <laughs> Pu pu. Ah, piu, piu. Kazma. Üç tane kazma yaptım. Kaç tane yapmışım? Üç, dört tane kazma yaptım. Dört milyon yıl yeter. Ananaya gidek mi? Şalgamından içek mi? Bu arada arkadaşlar ben zengin. Lan! Kim lan o? Ah, okay. My mother, my me mom, me mom. Lan silah. Silah lan kaç. Bakubali. Canım niye Bakubali bar sesleri geliyorlar? Bakubali, Bakubali. Bu oyundan bak lütfen Bakır oyundan kaldırırsın. Bakır bakır bakır. Diğer bakırına gide. Diğer bakıra gidek mi? Bakırından görek mi? Diğer bakıra gidek mi? Bakırından yapak mı? Nasıl nasıl lan dedim diğer bakır. Diyarbakır'a gidelim mi? Bakırından görelim mi? O da olamaz lan. Diyarbakır'a gidelim. Bakır'a bakır. Bay. Benim içimim. İçimim. Adro. Pır. Bu. Kapı. Kapı yapıyor. Bu arada benim ilk yani ilk on abonemi bu arada kanalları eğer varsa iki yaptım. Ee, nasıl? Üç değilmiş. Bir anda böyle yaptım. Üç yüz sandım. Hı. Nasıl üç yaptım lan ben burası? Bir anda dedim ben nasıl üç yaptım lan burasını? Buradan çıkmak işkence olacak. <laughs> on milyon metre. on saat sonra buraya ulaştık. Bu arada please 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 plus iPhone X Max Plus Clocks kazmanın kırmızı on beş dakika basay. Bu arada böyle e, modlu videolar da gelecek. Yani canavarlı videolar gelebilir. Silahlı videolarda kapışmalar gelebilir. Kale savaşlar gelebilir. Bu arada Minecraft'ta. Çok fazla bu arada, bu arada çok fazla çok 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 fazla ben video atacağım. Yani zamanım olduğu zaman her zaman video atacağım. Yani böyle bildiğin günde beş bin tane video atacağım. Bu arada bu benim iki gün ilk yeni açtım kanalımı. Bu ikinci videom. Hemen bakalım. Hazır. What?
Bir anda Ferit var sandım. Böyle kardeşim, kardeşim. Bu arada, bu arada şarkı yapmamışım ama şarkı kötü. Big Block şarkısı yaptım. Anne şu gibi değil o. Bu arada böyle böyle arkadaşlarım gelince, bu arada arkadaş videolar da gelecek. Böyle savaşlar gelecek. Ee, savaş videolar gelecek. Ee, sonra menat videolar gelebilir Minecraft hakkında. Bilmiyorum. Ee, yorumlara yazın yani. Bu arada lütfen paylaşın bu videoları. Like almak istiyorum. Like ve abone olun. Abone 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 abone. Lan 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 ne oldu lan, oyun bug'a. Lan oyun bug'a girdi. Oğlum oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ay. Oyun bug'a girdi. Bir dakika videoyu durdurma, durdurmam gerekiyor çünkü oyun bug'a girdi bakın. Bir dakikaya geliyorum oyunu düzeldi. Bak. Yani. Bay bay arkadaşlar. Videoyu durdurmam gerekiyor. Bu oyun bug oldu. Evet arkadaşlar. Bug'ın sebebi çok fazla da şu, şu tuşa basmam oldu. İlerleme tuşuna basmam oldu. Oyundan çıkıp tekrar girmek zorunda kaldım. Yani bir iki dakika, beş altı dakika falan geri çıktım. Yine mi anladın? Yine anladın. Yine anladın. Ben bu oyundan çıkacağım. Bu oyundan çıkacağım. Sabah olduysa odun toplayıp ev yapmaya gidelim. Ev ev ev. Prrrr, dibidi pum. Sabah oldu mu lan? Ne? Sabah oldu, bir daha gece oldu. Gece. Ne anladım ama? Gece. Benim yatak. Niye bana giriyorsun? Niye bana giriyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Bana tekrar girdi bu. Bir dakika geliyorum tekrar. Niye hep bana giriyor? Evet. Tekrar oyuna çıkmam gerekecek. Ne videoyu durdururuz. Evet, video dursun.
Evet arkadaşlar, oyunu düzelttim ve dışarı çıktım. Hala gece. Geceyken biraz koyun bulup avladım, bir de yatak yaptım. Beyaz yatak. Artık uyuyabilirim. Uyu. Puh. Gece mi? What? Güneş mi doğdu şimdi? Yatak aldım, yaptım ve de güneş mi şimdi? Ben bu tüber tüber Mister Trupula. Hat pu hat pu fırladım. Benim bir an önce demire bulup demir creeper. Gel. Koçum benim, gel. Gel gel biraz savaşalım. Gel koçum benim. Gel buraya, gel buraya gel. Gel gel buraya buraya. İlk suyun içinde hasar vermiyor. Bana hasar. Evet, sana örümcek gözü sunmak isterim. Ben bu yaratıkları öldürdüm. Niye kabul etmedin? Ehe. Ulan koyun, koyun, mama, yemek. Yemek, yemek. Pırtımı pırtımı toplayıp böyle dümdüz gideceğim. Hani köyü bulmaya çalışacağım. Kayıt yirmi dakika olmuş. Yani süremiz yirmi beş dakika. Daha beş dakika eğlenebiliriz. beş dakika içinde ev yapmam gerekiyor. beş dakikada ev yapımı gelsin. Koş. Bunları da dönüştür. Okey. Ev zamanı. Ev ev ev. beşe beşlik bir tane ev olacak. bir, iki, üç, dört, beş. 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 bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman üç. altı. Yani beşe beş. Bunlar buradan, bunları saymıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Tamam. dört dakikamız kaldı. Gel böyle, böyle, böyle. Hı hı. İkili. İkili bir de tekli cam. Bir de ben zıplamaya çalışıyorum. Yemek. Pişmiş tak tak. Koy bir de bunu da koy. Bir. Üç blok yüksekliğinde olması gerekiyor evin. Yani bir, iki, üç. Bakalım yetecek mi? İnşallah odun yeter. Yoksa ev diğer bölüme kalacak. Çabuk.
Üç blok, üç blok. Bir blok yetmeyecek gibi geliyor. Bir blok yetmeyecek gibi hissediyorum. Bir blok yetmeyecek gibi hissediyorum. Aa. Bir blok yetmeyecek gibi hissediyorum gerçekten. Gerçekten bir blok yetmeyebilir ha. Tak tak. Tak. Hı, hı, hı. Bir blok yetmeyecek gibi. Ya tam yetecek mi lan? Herhalde tam yetecek. Please zemine de yet. Zemin. Zemine yetmeyecek. Zemine yetmeyecek. Bir de kapıda lazım. Tamam boş ver. Boş ver şimdi. Dur dur dur. Burasını unuttuk. Tamamdır. Son iki dakikamız var. Koş. Koş koş koş. İki dakika iki dakika. Koş odun bul odun bul. Odun. Çabuk kas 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 kas. Çabuk kas. Odun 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 çabuk. Odun. Beş dakikada odun buluyorsun. Koş çabuk. Hayır, crafting table almam gerekiyor. Süremiz yirmi beş dakika, koş. beş dakika video süresi. Uf, koş. Nerede lan bizim şey? Burada. Koş crafting table'a koş. Bunları çevir, bunları çevir. Bir tane kapıcık. Şurada basamak alalım. Koş, koş hadi. Koş. Son bir dakika on saniyemiz kaldı. Hadi bir dakika on saniyede yaparız. Koş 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 koçum benim koş. Koş koçum benim. Koş. Koş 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 koş. Basamak basamak. Bas. Çabuk. Az kaldı. Bir dakikamız kaldı. Bir dakika. Bir dakika çok az. Bir dakika çok az. Tak tak. Tak yerleştir. Oh. Zemini alfahtan. Çabuk. Çabuk. Son yirmi saniyemiz kaldı. Son on saniye. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Bu arada video çok şimdi yapamıyorum. beş dakika on saniye gelince videonun sonuna gelmemiz gerekiyor. Evet. Bay bay arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok iyi bir video. Bay bay. Bay bay.